Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün yine pratik ve güzel bir kahvaltılık tarifim var. Patatesten yapılıyor. Sütlü patates. Hadi buyurun geçelim tarife. üç adet kabuklarını soyduğum ve güzelce yıkadığım patateslerimi küp küp doğrayacağım. Orta büyüklükte bir küp olacak bu. Ne ufak ne büyük. Şöyle hemen göstermek istiyorum size. Bu şekilde. Bütün patateslerimi aynı şekilde küp küp doğrayacağım. Siz sıkılmayın, doğrayayım. Ondan sonra geliyorum. Tavama bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Bir iki üç yemek kaşığı da zeytinyağı koyacağım. İkisi birlikte çok lezzetli oluyor. Çünkü kahvaltılık yapacağız. Kahvaltılık tereyağı da koyarsanız daha leziz oluyor. Zeytinyağıyla beraber yanması da engellenmiş oluyor. Tereyağım eridi. Hemen patateslerimi tavama alıyorum. Tavanın sıcak ve yağın kızmış olması önemli. Bütün patateslerimi şimdi bu yağda güzelce kavuracağım. Bu kavurma işlemi biraz zaman alacak. Kızarması gerekiyor patateslerimin ve güzelce yumuşayıp pişmesi gerekiyor. Patates biliyorsunuz biraz güç pişer. Bir on on beş dakika sizden müsaade istiyorum. Ben kızartayım, öyle geleyim, sizi sıkmayayım. Patateslerim güzelce pişti. Nar gibi kızartmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü kızarmış patates olmayacak ama önemli olan patatesin pişmesi, hafif kızarması. on dakikada gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi dolu dolu tam tamına iki yemek kaşığı unumu patatesimin üzerine koyuyorum ve güzelce unumu da patatesimle birlikte kavuruyorum. İşte bu lezzetli sosla birlikte bu patates nirvana'ya uçacak. İster et yemeklerinizin yanında garnitür olarak, garnitür meze olarak, isterseniz de kahvaltılık olarak kullanabilirsiniz. Unumuzu yalnız güzelce kavurmamız önemli. Kokusunun çıkması gerekiyor. Mısır unuyla da yapabilirsiniz. Benim bir başka tarifim vardı. Onda da mısır unuyla yapmıştım. Ama ekonomik, ucuz ve her evde olan malzemeyle yapacağım iddiası olduğu için beyaz unla yapıyorum şu an. Güzelce kavuruyorum unumu da.
Evet, bir üç beş dakika kadar unumu da kavurdum. Gördüğünüz gibi gayet güzel kavruldu. Kahverengiye dönüştü unum da. Hemen şimdi bir bardak soğuk sütümü döküyorum. Ve üzerine hemen çekme karabiber. Çünkü çok yakışıyor. Köri, kırmızı toz biber, arzu ettiğiniz baharatları dökebilirsiniz. Hepsi çok yakışıyorlar. Şimdi karabiberimden sonra da bir çay kaşığı kadar tuzumu döküyorum. Tuz elzem, çünkü patates biliyorsunuz tuz kaldırır. Şimdi olduğu gibi bu sütü krema gibi patateslerimize çektireceğiz. Gördüğünüz gibi patateslerim çok güzel sütünü çekti. Kremalı gibi oldu. Daha önce kremalı yapmıştım ama krema fiyatları çok arttığı için ve her evde süt bulunduğu için bu sefer sütle yapmak istedim. Şimdi bu aşamada bir elli altmış gram kadar rendelediğim kaşar peynirimi hemen yemeğimin üzerine döküyorum. Kapağımı kapatacağım. Altını kıstım. Çünkü gayet güzel pişti. Sadece bu kaşar peynirlerimi biraz eriteceğim. Sadece iki üç dakikada peynirim çok güzel eridi. Yemeğimin sıcaklığıyla hemen servis tabağına alıyoruz. Evet, sütlü patatesimiz hazır. Biraz renk versin ve lezzet versin diye üzerine de azıcık kırmızı pul biber döküyorum. Acı sevmeyenler tatlı pul biber de dökebilirler. Ve afiyetle yenmeye hazır. Bugün de bir kolay pratik tarifimiz burada sona erdi. Gördüğünüz gibi şipşak yapılması çok kolay. Evde olan malzemelerle ekonomik, doyurucu ve güzel bir lezzet. Dediğim gibi isterseniz et yemeklerinizin yanına garnitür olarak kullanabileceğiniz, balık yemeklerinin yanında meze olarak kullanabileceğiniz ama aslında nefis bir kahvaltılık. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve siz de evinizde denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Sesim için özür diliyorum. Hep hastasın, hep hastasın diyeceksiniz. Çok da haklısınız. Geçen gün YouTube'un etkinliğine katıldım. Kısa kollu giymişim bu yaşta. İşte havalara hiç güven olmuyor. Nasıl üşütmüşüm anlatamam size. Ama Allah'tan gücüm kuvvetim yerinde videoyu çekiyorum ama sesim için de özür diliyorum hepinizden. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Henüz bu dakikaya kadar kanalıma abone değilseniz oynatma listelerine bir göz atmanızı ve oradaki yüzlerce güzel tarife bir bakmanızı öneririm. Belki işinize yarayacak güzel ve pratik tarifler vardır. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.